Sizin de hoşunuza gittiyse bu videoyu like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada çıkan bütün kartlara tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
Gelsin, bitirme.
Arda'yı çağırdım. Yumruklama, Arda'yı çağırdım.
Sen bitirme, bitirme, bitirme.
Amına koydum.
Fatih abi bana
Geri zekalı.
Kolsuz. <laughs> Allah dinozoru seni. Kaybol. Dino dino dino. Dino dino dino.
Fatih abi çok üzüldüm.
Oğlum bizim orada ağacı kökten dinozoru severler. Ayıktın mı? Hadi dön köyüne.
Senin canını yerim.
Abi abi abi.
Abi senin canını yerim.
La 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 la. Aa, aa.
Abi vurma abi.
Abi abi abi. Kanka dur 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 dur, şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Jerry ben sana şaka yaptım kanka.
Abi görüşürüz abi, beni eklersen.
Hadi görüşürüz.
Kenetlendim.
Lan.
Fatih.
Lan sen kime arabelet çekiyorsun lan? Oğlum aklını alırım lan, aklını. Lan kanka vurma vurma, dur dur.
Selamünaleyküm. Fatih abi.
Kanka vurma vurma. Tamam vurma vurma. Tamam vurmayacağız canım benim.
Fatih.
Tamam. Git şu botun önüne geç.
Fatih abi seni YouTube'dan takip ediyorum.
Botun önüne geç. Botun önüne geç, vurmasın beni.
Nerede lan bu? Fatih abi burada gel.
Ya.
Prenses seni seç. Ama Silas Fatih.
Önüne geç, vurmasın beni.
Oh yemin ederim. Prenses. Prenses gel prenses.
Oğlum şu botları vur, botları.
Yemin Fatih. Ananı Fatih abi sesi koyuyor.
Kim osurdu lan? Miran Miran Miran.
Ananı Fatih abi. Fatih abi.
Vurma kanka, vurma vurma, onu vurma.
Fatih abi.
Oğlum bak bu oyundan sonra var ya hepiniz
Fatih abi.
Bu çocuğu dedi.
siz bekleyin. Onların ben koyacağım şimdi.
Aa Fatih Sayar lan.
Yetmedi mi hala Cemre başına?
Fatih Sayar öldü. Fatih abi kendine iyi bak, seni takip ediyorum.
Kardeşim benim düğütü yapsana.
Lan Fatih Sayar. Silah yok.
Abi seni takip ediyorum.
Abi Fatih abi seni takip ediyorum abi.
Oğlum abinizin hepinizi var ya patates yiyeceğim. Duyuyorsunuz mu lan beni?
Ne?
Aa ne oluyor lan? Ekran titredi az önce, korktum. Ekran titredi az önce, korktum. Oğlum bana var ya arbelet deneyini madam yaparım, madam madam. Hava bak lan. Gelmiş almış eline arbeleti, beni arbeletle indirecek sözde. Ne oldu? Arbeleti atacağım derken yumruk yedi oğlum. Ben de böyle bir delikanlıyım arkadaşlar.
Başkası olsun, Ali Veli olsun. Şu chatte başkasına hakaret edeni söverim. Anladınız mı? Banlarım, söverim ona göre.
Bana mı hakaret ediyorlar lan?
Yok sana değil ya. Bir tane 6x diye adam var, çok kötü oynuyor diyor. Adam 30 yaşına gelmiş diyor. Ponçik göbüşüne falan yaslıyor tableti. Onu diyorlar, anladın mı? Öyle diyorlar. Sen de halini görüyorsunuz. Ya başkası bu kolla, ben şu an acı çekerek oynuyorum bir yandan. Tabii bu acıyı bahane etmiyorum. Yani acı benim için bir şey değil. Bizler güçlü insanlarız. Böyle şeyleri kafaya takmayız. Yani acısa da hissetmiyormuş figürü yapar. Gel.
Bitirme ya.
Oğlum senin plakanı aldım. Seni var ya villanın ortasında dansöz diye oynattırmazsam cümle alem sevsin beni. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben bu adamı villanın ortasında dansöz gibi oynatmazsam benim adım Fatih değil. Bak buraya yazıyorum arkadaşlar. Ben bu adamı... Oğlum bu ekran niye böyle titriyor? Bir dakika Fatih abi, sana 50 bin motor attım. Teşekkür ederim kardeşim benim. Allah razı olsun enayi malı motor. YouTube'daki arkadaşlar. Hey sen, evet YouTube'dan şu an izleyen kardeşim. Arkadaşlar bu arada size bir kötü bir haberim var. Bir de bir iyi bir haberim var. Şu an oturduğum konumda rahat edemiyorum. Rahat edemediğim için villaya taşınma kararı aldım. 3+1 villalar da beni kesmiyor. 7+1 villaya taşınmayı düşünüyorum. Hatta 7+2. Bir 10.000 lira falan kirası var arkadaşlar, haberiniz <laughs> olsun. O yüzden daha fazla limon spamı. Bakalım buradan kim ne çıkaracak. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki bir villada oynadığım zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum ve daha iyi yayın yapıyorum size. Aylık <laughs> 6000. Burada bir ince bir mesaj gitti bir yere can sıkıntısından. Fatih fan sesi kurbağa gibi. Bir de diyorum ben daha geçen gün bunu çatıdan indirdim. Kendisine koca arıyordu. Ne oldu lan Eslem, oynamayı mı öğrendin bizim yerimize atlıyorsun? Oğlum bak var ya şu an sinirden elim ayağım titriyor. Gerçekten bak çok sinir. Bak bu ekran niye titriyor lan buradayken? İrem derin bir nefes al, tamam mı? Bak şu an benim bahanem de var. Bahaneleri kaldıralım. Derin bir nefes al. Oyunun başlamasını bekle. Bak bu oyunun bahanesi yok. Bak kaç oyundur lafa mafa dalıyoruz ya. Şöyle bir söz var. 5. elin günahı olmaz zaten, bilirsin az çok. Ya o Eslem de var ya, bak sana yemin ediyorum geçen gün çatıdan indirdim lan kızı. İki kafa salladım direkt aşağıya indi. Oynamayı öğrenmiş de aşağıya atlıyor. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar o Eslem'i? Lan ben ne yapmıştım Eslem'i ya? Çatıdan bir indirmiştim, bir şeyler yapmıştım o kıza da hatırlamıyorum tam ya. Lan.
Aynen şu an ghostladığını zaten. YouTube'daki arkadaşlar, hey Şen, evet evet evet, acaba bana mı diyor içinden? Güzel kardeşim, babamın oğluna hayrına demiyorum ki, sana diyorum gel DLive'den izle bizi, biz de para kazanalım. Yakında villaya taşınacağım arkadaşlar, bu evde rahat edemiyorum. Bak sitede oturuyorum, şikayete geliyorlar. Bazıları alttan şikayet ediyor bize, diyor birileri ölüyor ölüyor sürekli bağırıyor falan, sesi ta bize kadar geliyor, adamlar da haklı. O yüzden Beykoz taraflarında 7+2 bir villaya taşınacağım. Bir 10.000 lira kirası var işte. Öyle Fatih virajlarda yatıyor mu? Ya kanka virajlarda eskiden 15-20 liralık motor vardı. Dizimiz neredeyse değene kadar yatırıyorduk motoru ama işte öyle Kawasaki R6'yı falan aldıktan sonra hiç viraja bulaşmadık çünkü pahalı öyle. Dur bakayım be.
Tamam soygun diyor.
Elfida kız, duyuyor musun beni? Babanın kredi kartını alıp oyuna para yatırıyorsun.
Fatih.
Baban görse var ya seni Taksim'de işte çalıştırır, yemin ederim var ya, ayıp ayıp, babanın kredi kartını dızlayıp niye
Lan Ahmet burada mısın? Oğlum Fatih Sayar geliyor.
Bot Fatih,
oyuna para
<laughs>
Bot Fatih, Bot
yatırıyorsun kız?
Lan burada
Ayıp değil
Fatih, Bot
mısın?
mi?
Fatih, Bot Fatih.
Tamam. Hey, sen. Evet evet sen. Şimdi senin kalbinin temizliği sayesinde 3. açışımda M4'ü çıkaracağım. İyi izle. Evet evet sen güzel kardeşim. Şimdi çıkmayacak. Biliyorum. Şimdi de çıkmayacak. Ama bu senin kalbinin temizliğinden dolayı çıkacak. Gel. Ha pardon, materyal. Pink vardı, gitmedi oraya kadar. Oğlum bu sefer de yine bir şey çıkmadı. Neyse bir tane daha boya geldi. Kankam.